Herkese selamlar Borsa Pratik ailesi. Yine bilgi dolu yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle Merkez Bankası faiz politikası ve piyasa üzerindeki etkilerini konuşacağız. Öncelikle faiz artırımı nedir? Kim faiz artırır? Bunları bir öğrenelim. Faiz artırımı, merkez bankalarının ekonomiyi dengelemek ve enflasyonu kontrol etmek amacıyla faiz oranlarını artırdığı bir ekonomik politika aracıdır. Bu borçlanma maliyetini artırarak harcamaları azaltır ve tasarrufları teşvik eder. Aşırı ısınmış bir ekonomiyi sakinleştirmek için kullanılır. Ancak beraberinde işsizlik riskini artırabilir. Peki bu durumda faizler yükselirken nelerle karşılaşabiliriz? Bunları inceleyelim. Faiz oranları yükseldiğinde mortgage kredileri ve diğer borçlanma maliyetleri de beraberinde artış gösterir. Bu konut alımını ve gayrimenkul yatırımlarını zorlaştırabilir. Çünkü borç ödemeleri arttığında talep azalacaktır. Dolayısıyla gayrimenkul piyasası sakinleşebilir ve değerler düşebilir. Yüksek faiz oranları küreselde bir ülkenin para birimini daha cazip bir hale getirebilir. Çünkü yatırımcılara daha yüksek getiriler sunacaktır. Bu nedenle yabancı yatırımcılar bu para birimini satın alarak döviz kurunu artırabilirler. Yani yüksek faiz oranları genellikle ulusal para biriminin değerini yükseltebilir. Genellikle yüksek faiz oranları şirketlerin borçlanma maliyetlerini artırır. Bu da beraberinde kâr marjlarının azaltılmasına sebep olabilir. Bu durum hisse senetlerinin cazibelerini azaltabilir ve borsa endekslerinde negatif bir etkiye yol açabilir. Bu nedenle yüksek faiz oranları borsa tarafında düşüşe yol açabilir. Şimdi ise faizler düşerken bizi neler bekler? Biraz da bunları konuşalım. Düşük faiz oranları mortgage kredilerini ve borçlanma maliyetlerini azaltır. Bu konut alımını ve gayrimenkul yatırımlarını teşvik edebilir. Çünkü daha uygun kredi şartları oluştuğunda talep artacaktır. Bu nedenle gayrimenkul piyasası canlanabilir. Düşük faiz oranı ulusal para birimini küreselde diğer para birimlerine göre daha az cazip hale getirir. Yatırımcılar daha yüksek faiz getirisi aradıkları için döviz kurunda bir düşüş meydana gelebilir. Düşük faiz oranları şirketlerin borçlanma maliyetlerini düşürebilir ve daha çok yatırım yapmalarına sebep olabilir. Bu da hisse senetlerinin cazibelerini artırabilir ve beraberinde borsa tarafında yükselişler görülebilir. Düşük faiz oranları genellikle hisse senetlerini destekler. Faiz oranları ekonominin birçok farklı yönünde karmaşık etkilere sahip olduğu için bu etkiler zaman içinde ve ekonomik koşullara göre değişebilir. Ancak genel olarak faiz oranlarının artması borsa, döviz kuru ve gayrimenkul sektörünü olumsuz yönde etkilerken faiz oranlarının düşmesi bu faktörleri olumlu yönde etkileyebilir. Özetleyecek olursak geçtiğimiz 3 yıl boyunca düşük faiz oranları sebebiyle gayrimenkul, borsa ve döviz kurunda artışlar yaşanmış durumda. Beraberinde yüksek enflasyona tüm ülke olarak maruz kalmaktayız. Ancak Mehmet Şimşek yönetimindeki faiz politikalarına baktığımızda şu an için yüksek faiz oranlarında devam edilmesi bekleniyor. Önümüzdeki bir yıl süre boyunca bu faiz artışlarının devam ettiğini de görebilmekteyiz. Bu yüzden önümüzdeki süreçte borsa, döviz kuru ve gayrimenkul sektöründe düşüşler görülecektir. Bugün yüksek faiz ve düşük faizin piyasalar üzerindeki etkilerini sizlerle birlikte konuştuk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.